Selam Ali. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Arabada mı oturuyorsun? Ben de oturmak istiyorum. Hop. Oy. Hop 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 hop. Çok güzelmiş araban. Oğlum gel ona armut verelim ha. Zürafaya verelim al. Sen mi yemek istiyorsun? Ben de istiyorum. Ben de armut istiyorum. Am yam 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 yam. Am yam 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 yam. Hmm, çok tatlıymış. Sen de mi seviyorsun armutu? Ha? Seviyor mu Ali? Seviyormuş. Arkadaşlar bize abone olun de. Oğlum.